Bugün sizlere taş fırında pastane simidi hazırladım. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşuna gider ve denersiniz. Evet, hamurum için süt ve suyu karıştırıyorum. Mayamı içinde güzelce bir çözdüreceğim önce. Şöyle. Yaş maya kullandığım için beklememe gerek yok. Hemen içine unumu ilave etmeye başlıyorum. Stand mikserimi yerine yerleştiriyorum. Güzel pürüzsüz bir hamur elde edeceğim. Yavaşça birinci devirde çalıştırmaya başladım makineyi. Şimdi o çalışırken bir yandan soğuk tereyağımı ilave edeceğim. Tereyağı soğuk olduğu için böyle birazcık elimle ezerek ilave ediyorum. Şimdi hamurumu 5 dakika güzelce bir hamur olana kadar yoğuracağım. Hamur güzelce toparlandı. Şimdi son olarak tuzunu ekleyeceğim ve tekrar 5 dakika yoğurmaya başlayacağım. Evet. Şimdi hamur güzelce toparlandı ama muhakkak tezgahta çeviriyorum. 120 gramlık bezelere böleceğim ve o şekilde mayalandıracağım. Süper. Şimdi tüm bezeleri tezgahta güzel bir pürüzsüz bir top haline getireceğim.
Bir yandan tezgahımı şöyle hafifçe bir unluyorum. Şimdi temiz bir torşonu güzelce hamurlarımın üzerine kapatacağım. 1 saat hamurlarımızı mayalandıracağız. Hamurlarımız güzelce mayalandı. Şimdi onları simit formuna sokacağız. Hamurumu güzelce uzattıktan sonra kendi etrafında döndürüyorum. Şöyle elimle alıp aşağı doğru bastırıp simit formu verdim. Evet, simitlerimize şeklimizi verdik. Şimdi su ile karıştırılmış pekmezimizin içine önce batırıyorum. Sonra bolca kavrulmuş susama buluyorum. Fırın ısımızı kontrol edelim birlikte. Evet, fırınımız 300 dereceyi buldu. Şimdi ateşi kapatacağım. Fırınımı pilot ayarına getireceğim. Pilotta yanarken kapağını kapatıyorum ki fırın taşı sıcaklığını korusun. Bütün simitlerimizi eşit derecede fırın taşında pişirilebilmek için kapağını kapattım. Şimdi simitlerimi gerektiği forma getireceğim.
Bacamı da kapattım ki fırın taşının ısısıyla simitlerim güzelce eşit şekilde pişsin. Fırınımdan şahane kokular geliyor. Keşke siz de alabilseydiniz. Hadi gidip bakalım simitlerimiz pişmiş mi? Direkt pastane simidi kokusu. Tereyağlar da var ya içinde. Bugün sizler için tashoven farkıyla pastane simitleri hazırladım. Gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Böyle bir tanesini bölüp tadına bakayım. İnanılmaz. Gerçekten ev ortamında taş fırın lüksünü yaşıyor olmamız çok büyük bir lüks gerçekten.